Haber Suriye, Şam'daki Sednaya hapishanesine girdi. İşkencelerle anılan o cezaevini muhabirimiz Atagündüz Kurşun ve kameramanımız Eren Karakaya görüntüledi.
Hemen üst tarafta bekleyenleri görüyorsunuz. Oralar bir işkence merkeziydi. Gerçekten aklını yitirenler var. Evet, inanılmaz bir koku var. Bakın insanlar burada bu presin üzerine konulup presten geçiriliyor. Resmen barbarlık. A Haber ekibi olarak kameraman arkadaşım Eren Karakaya ile birlikte Esad rejiminin işkence merkezindeyiz. Ölüm merkezi burası. Sednaya cezaevinin tam da önündeyiz. Aslında bu cezaevinde muhalifler otuz bin mahkumu salıvermişti ama şu anda binlerce kişi var. Bunun sebebi şu. Yakınlarından haber alamayan insanlardan bahsediyoruz. Çünkü onlar işte yakınlarını bulabilmek için kimisi on yıl, kimisi yirmi yıl, kimisi uzunca yıllar, uzunca yıllar, Şükran, burada yatmak zorunda kalmıştı. Ve işte bu nedenle de bakın e, buradan da e, çok da fazla kimseyi bırakmıyorlar içeriye doğru. Şükran. İşte cezaevinin girişi burası. Eren'le birlikte içeriye girdik. Dedik ya, yani burada binlerce kişi var. İnanılmaz bir keşmekeşlik var. Herkes bir taraftan yakınlarını arıyor. Adeta iç içe geçmiş labirent gibi bir yerden bahsediyoruz. Bir noktadan bahsediyoruz. İşte Esad rejimi burada insanları katlediyordu. İnsanları işkenceye tabi tutuyordu. Bakalım bu noktadan bir giriş var yine. Burada bir keşmekeşlik var. Yani herkes bir yakınını arıyor. Onlar yani on binlerce kişi, binlerce kişi dışarıya salıverildi ama kimisi içeride, kimisi dışarıda. Buraya ulaşmamız neredeyse üç saati buldu. Kilometrelerce konvoy var. İşte burası da cezaevinin içi, Sednaya hapishanesi. Devam edeceğiz şimdi ama bakın size bir şey göstermek istiyorum. Burada çukurlar var, bu yarılanlar var. Şimdi şöyle bakın, burada bir oda var.
Ne olduğu belli değil. Gördüğünüz gibi işkence odası mıdır veya farklı bir nokta mıdır? İnanın bilmiyoruz. Şimdi o noktalar var ya, az önce gösterdik. Bakın oradan yine e, bir çukur açılmış gibi. Bunun sebebi şu. Şimdi burası aslında katlı katlı hapishane ama yerin altında da yine hapishanelerin olduğu belirtiliyor. İşte o nedenle de o nedenle de evet, işkence yerleri burası. Bakın gördüğünüz gibi e, cezaevinde tutuklular işte bunun içerisine konuluyordu. Adeta çok affedersiniz bir hayvan muamelesi. Gördüğünüz gibi e, zaten burası bir cezaevi. Cezaevinin içinde de ayrı bir işkence merkezi. Bakın e, duvar boyunca, boylu boyunca, yani insan burada ne yapabilir? Sadece nefes alabilir, e, alabilirse. Devam edelim şöyle. Devam edelim, gidelim. Bir taraftan da bizi burada, evet, şöyle devam ediyoruz. Tarihi anlara tanıklık ediyoruz gerçekten. A Haber ekibi olarak şu an itibarıyla dedim ya, binlerce, belki de on binlerce kişi buraya akın ediyor. İşte buralar. Devam ediyoruz. Burada farklı bir bölümler var ama dedik ya, yani burası Esad'ın bir işkence merkeziydi. Ölüm merkeziydi. Sednaya cezaevindeyiz şu anda. A Haber ekibi olarak. Evet. Bulunduğumuz bu noktalarda yine farklı farklı odalar var. Gördüğünüz gibi.
Buraya tek kişi kol bağlar bırakır.
Tek kişi ne yapıyorlar?
Buralara bağlanır kalır.
Bakın. Buraya bir kişi bağlanıp kalırmış. O şekilde söylüyorlar bize. Dedik ya, yani gerçekten akla hayale gelmeyecek işkence yöntemleri. Şimdi dışarıda sesi geliyordur. Sesi geliyordur. E, iş makineleri de çalışıyor. Dedik ya, yani yerin yerin altında da yine yerin altında da e, işkence merkezlerinin, yani hapishane. Bakın sesler geliyormuş şu anda hala daha. Çünkü tutukluların, bu mahkumların nerede tutulduğu bilinmiyor şu anda daha. Bakın buradan şimdi farklı bir yere geçeceğiz. Gerçekten bir taraftan da içimizi acıtan görüntüler. Bakar mısınız? Burada adeta bir operasyon var. İşte kazılmış. Dedik ya, yani yerin yerin neredeyse üç kat altında yine bu şekilde işkence merkezinin olduğu söyleniyor. Bakın orada iş makinesi çalışıyor. Başında onlarca kişi var gördüğünüz gibi. Belki de oradan yeni mahkumlar çıkacak.
Yaklaşık otuz bin mahkumdan bahsediliyordu. Onların birçoğu salıverildi. Tabii yakınlarına kavuşanlar var. Ee, gerçekten aklını yitirenler var. Bunun örnekleri e, ortaya çıkmıştı. Hatırlayacaksınız. kırk yıl aranın ardından dışarıya çıkan bir mahkum neden çıktığını merak ediyordu. Hatta Irak'ın devrik lideri Saddam Hüseyin'in Suriye'yi işgal ettiğini ve o nedenle hapishaneden çıkarıldığını e, düşünüyordu. Bu nedenle yani insanların akıl sağlığını, akıl sağlığını yitirecek bir hapishane burası. Şam kent merkezine yaklaşık otuz kilometre uzaklıkta bir dağın başında gerçekten e, oldukça şehir yaşamından izole edilmiş bir e, cezaevi burası. Gördüğünüz gibi her bir taraf koğuş. Sadece burası deyim tam da yerinde devede kulak kısmı. Yani sadece tek bir noktadayız.
İçeride kokudan giremez şu an.
Kokudan girilmeyen bir yere doğru. Kokudan girilmeyen bir yere doğru gidiyormuşuz. Tekrar o yukarı kattan farklı bir noktaya doğru gidiyoruz şimdi. Aşağıya doğru. Evet, inanılmaz bir koku var. Neymiş burası? Yine farklı bir oda. Farklı bir işkence odası. Bakın battaniyeler var burada yine. Yine burada bekleyenler. Eren gel istersen bu tarafa doğru görevliler. Bakın burası tek kişilik bir odaymış. Öyle bir koku geliyor ki, çünkü orası e, bir lağım odası gibi, e, lağımların geçtiği borular var orada. Öyle bir koku geliyor ki işte insanları orada işte o lağım kokularının içerisinde işkenceye.
Elbiseleri bu, bu elbiseler giydiler.
Evet, bu elbiseleri giydiriyorlarmış. Bakar mısınız? İşte mahkumlara giydirdikleri elbiseler. Esad rejiminin ülkeyi getirdiği hal işte bu. Yine burası da aynı elbise dolabı ama elbise odası ama yani elbise odası demeye bin şahit. Yani e, inanılmaz rezil.
İnanılmaz rezil. Üzerime de bir şey damladı yukarıda. E, anladığımız kadarıyla işte burada, işte burada yine e, çok yoğun bir koku eşliğinde girdik içeriye. Eren gel yavaş yavaş. Bak istersen. Evet, burada da yine meslektaşlarımız var. Efendim?
Yine tek kişi.
Evet, yine
Kokulara.
tek kişilik. Şöyle. Tek kişilik e, odalar, hücreler gördüğünüz gibi. Yani hepsi böyle. Gördüğünüz gibi. Yani öyle bir lağım kokusu var ki bakar mısınız yerlere? Yani yerlerde yerler. Eren çok gitmeyelim. Yani yani burada inanın hayvan bağlasanız durmaz. Öyle bir koku var. İşte bunlar, bu organları görüyorsunuz. İnsanlar idam edildikten sonra burada idam edilmekle kalmıyorlar. İşte burada bir pres makinesine yatırılıyorlar. Yani yani bunu bu evet işkence diyorlar ama bu işkence değil artık. Yani bu bu barbarlık sınıfına giriyor gerçekten de. Tekrar edelim, bakın insanlar burada işte bu iplerle önce asılıyor, bu urganlarla önce asılıyor. Ardından da bu presin üzerine konulup presten geçiriliyor. Yani resmen barbarlık, gerçekten de vahşilik. Yani ee, evet, devam edelim şöyle. Devam edelim. Bakar mısınız? Yani böyle bir işkence, böyle bir vahşet gerçekten de görülmüş değil. İnanılmaz görüntüler. Az önce görevliler gösterdi. Gördüğünüz gibi işte burası da arka tarafı. Çıkalım yavaş yavaş. Buradan dışarıya çıkalım. Urganlarla idam edilen insanlar burada presten geçiriliyor. Gerçekten de şu anda A Haber yayınında bu özel, bu tarihi anlara tanıklık ediyoruz. Meraklı insanlar da var, yakınlarını arayanlar da var. Yani on binlerce kişi şu anda Sednaya cezaevine gelmiş durumda.
Bakın arkada iş makinesi gidiyor yine. Kim bilir nereye kazacak. Gördüğünüz gibi. Bir taraftan iş makineleri çalışıyor halen daha. Bir taraftan da işte haritadan, krokiden cezaevinin neresinde ne var, hangi odası var, gizli bir geçidi var mı, farklı bir işkence merkezim var, yerin kaç metre altında, inanın ona bakmaya çalışıyorlar şu anda. Devam edelim. Bitecek gibi de görünmüyor. Gerçekten tarihi anlara tanıklık ediyoruz şu anda. Görevli buraya. Görevli buraya e, girmemizi söyledi, gelmemizi söyledi. İşte yine yine inanılmaz bir koku burada. İnanılmaz rezil bir koku. İnsanların ne şartlar altında e, burada yaşadıklarının göstergesi. Evet bak Eren gel buraya. Burası bir fırın gibi anladığımız kadarıyla. Bakar mısınız? Burada da bir çalışma var şu anda. Kazmaya çalışıyorlar. Yani yerin altından sesler geliyor. Bu seslerin nereden geldiğini bilmiyorlar. Ve bu şekilde kendi imkanlarıyla vatandaşlar diyelim artık, yani onlar görevli değil. Bunlar görevli değil. Bunlar vatandaşlar burada. Gördüğünüz gibi kendi imkanlarıyla bir umutla bir yakınım çıkar mı diye eline kazmayı, küreği alan işte buraya gelmiş.